Merhabalar Dünya Web T V izleyicileri. F T X T R ile Kripto Dünyası programına hoş geldiniz. Kripto paralar da genellikle Ekim ayı boğa ayı olarak bilinir ama bu yılın Ekim ayı şu ana kadar pek de iç açıcı geçmiyor gibi gözüküyor. Bitcoin'de yirmi bin dolar direnci bir yana on dokuz bin doların artık direnç olduğunu görüyoruz. Ether'de ise bin üç yüz dolar seviyesinin altında bir yön arayışı dikkat çekiyor. Diğer yandan ayı piyasasının hakim olduğu kripto paralarda gündem ise oldukça hareketli. Tesla'nın bilançosu, son yayımlanan analiz raporları, kurumsal benimsemelere ilişkin yeni gelişmeler var. Bunları konuşmak üzere kripto teknik kurucusu ve kripto para uzmanı Altuğ İşler konuğumuz. Altuğ Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
Selamlar. Ee, isterseniz şu e, gündemle biraz başlayalım. Tesla'nın üçüncü çeyrek verileri açıklandı. Herkes böyle merakla bekliyordu.
Hı hı.
Ee, bir önceki e, satış verisi, e, Bitcoin satışı verisinin ardından. Ama daha fazla Bitcoin satmadı. Fakat henüz de alıma geçmediği e, görülüyor Tesla'nın ya da Elon Musk'ın diyelim.
Hı hı.
E, büyük kurumsal yatırımcıların tavrı açısından bir gösterge midir bu, yoksa e, tamamen stratejik bir karar olarak mı görüyorsunuz bunu?
Ya, tabii bunu ben biraz stratejik bir ka- karar olarak düşünüyorum. <clears throat> Çünkü Tesla oradan belli bir kâr elde etti. Yani bilançosunda işte piyasanın kötü gitmesinden dolayı bunu biraz Bitcoin'le hedgelemiş gibi bir durum oldu. Ben tekrar alacağına inanıyorum açıkçası. Ama tabii ki yani Tesla özelindeki duruma da bakacak olursak kötü giden piyasada önümüzde belli bir resesyon riskleri varken büyük yatırımcının biraz daha sabrettiğini düşünüyorum ben. Ben de zaten benzer şeyleri düşünüyorum. Ama iki bin yirmi üç öncesinde biz tekrar büyük oyuncuların işte şu firma bilmem kaç bin Bitcoin aldı manşetleriyle sahalara geri döneceğini düşünüyorum açıkçası. Ki Tesla demişken Elon Musk'a da ufaktan bir değinelim.
Evet.
Elon Musk bu ara tekrar kripto aleminde aktif olmaya başladı ufak ufak. Bu da belli bir indikatör olarak değerlendirilebilir. Son dönemde S E C'e karşı bazı tweetleri var, bazı yorumları var. S E C'in kripto paralara daha fazla yol vermesi gerektiğini, re-, gelecek regülasyonların destekleyici olması gerektiğiyle alakalı pek çok açıklamalarda bulunuyor son zamanlarda. Birazcık bu işin aktivistliğine doğru s-, yol alıyor herhalde Elon Musk diyebiliriz.
Ee, ben biraz Elon Musk'ı anti-S E C aktivisti olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü hisse senedi tarafında da, e, daha doğrusu A B D düzenleyici kurumlarla ilgili e, Elon Musk'ın enteresan bir aktivist tarafı var zaten. Yani e, hem mesela Tesla'nın e, karbon sıfır listesinden çıkarılması, işte ondan önce de hisse senetleri de yaptığı işlemlerle ilgili e, S E C'le arasının bozuk olması, bunun, bunun arkasından da işte bu kripto paralarla ilgili şeyde işte Elon Musk bayağı aktif rol, rol oynuyor.
Hı hı.
Herhalde biraz şey, e, düzenleyici kurumlara karşı bir tavrı da var, genel bir tavrı da var.
Yani, tabii ama düzenleyici kurumlar olmasa da Elon Musk'ın yapabileceği manipülasyonun bini bir para. Yani biz daha önce gördük tweetleriyle piyasayı yönlendirdiğini.
Evet, evet.
Ha, o za başına bir şey gelmemesinin tek sebebi piyasanın regüle olmamış olmasıydı. O biraz daha piyasa re regüle olursa bu elindeki o manipülasyon özgürlüğünün gideceği için birazcık kendi çıkarları doğrultusunda diyelim bir aktivistlik yapıyor.
Çok doğru. Doğru. Eee, borsalardan da soğuk cüzdanlara büyük bir Bitcoin çekimi yaşandığı yönünde istatistikler geliyor bu, e, sıcak verilerde.
Hı hı.
E, bu biraz böyle düşüşün artık sonuna doğru yaklaşmaya başladığımızı gösteren bir sinyal olarak nitelendirilebilir mi?
Olabilir. Yani şu an sonuna yaklaşıyoruz diyemeyiz ama yarısını geçtik diyebiliriz en azından. Çoğu gitti, azı kaldı diye tahmin ediyorum ben ayı piyasasının.
Hı hı.
Yani şu anda çok ciddi oranda Bitcoin hash rate'inde yükseliş var. Yani Bitcoin madencileri çılgın gibi Bitcoin çıkarmaya çalışıyor. Bu fiyatlara rağmen, dünyada enerji fiyatlarının bu kadar yükselmiş olmasına rağmen, kâr gerçekten minimize olmuş olmasına rağmen gitgide artıyor. Bunu neye bağlıyoruz? Gerçekten bu işe yatırım yapan, bu çünkü bireysel insanların yapacağı bir şey değil artık Bitcoin madenciliği. Daha böyle burada kurumsal bir ağırlık var ve bütün bu kurumların, bütün bu sermayedarların Bitcoin'in yükseleceğine yönelik beklentisinin olduğunu bize gösteriyor bu durum. Bir de tabii ki bildiğiniz gibi Bitcoin yarılanması yaklaşıyor.
Evet.
Bitcoin yarılanmasından sonra bundan alacakları ödüller de yarıya düşecek, yapılacak madencilikle elde edilen Bitcoin geliri de yarıya düşecek. Bunun öncesinde de çok ciddi bir talep var. Herkes ayı piyasasında boğa için çantasını doldurmaya çalışıyor diye düşünüyorum ben. Kurumsallar yavaş yavaş topluyor.
Bu dönem.
Madenciler toplayabildiği kadar, gerektiği kadar satıyor, gerekmediğini soğuk cüzdana çekiyor, doğru zamanı bekletiyor. E, birazcık istifçilik dönemindeyiz. Şahsen ben de kendi adıma öyleyim. Yani fırsat buldukça bir şeyler ekliyorum ki doğru zamanda satabilmek için herkes şu an pozisyon alıyor.
Anladım. Ee, biraz önce bahsettiğiniz bu hash rate, hash rate'lerle ilgili aslında, e, sıcak bir gelişme daha var. Bu Bloomberg analisti McGlone, e, bununla ilgili bir analiz yaptı. E, sonra da ün, bu ünlü yatırımcılardan bir tanesi olan Tom Weiss Bitcoin için bir yüz bin dolar, e, telaffuz etti. Aslında şeyin de, e, McGlone'un da analizinin bir bölümünde, e, mevcut hash rate oranının, e, beş bin dolar, e, seviyesinde olduğu döneme denk geldiğini, bunun da şu anda normalde Bitcoin'in olması gereken fiyatın yetmiş bin dolara olması gerektiğine işaret ettiği yönünde analizleri vardı.
Hı hı.
Şimdi bunlar, e, konuşulmaya başlandı tekrar. E, uzunca hem de ayı piyasasının, e, içerisindeyken konuşuluyor.
Hı hı.
Bu, bu açıdan önemli herhalde. Biz e, genel olarak herkesin e, yüz bin dolarlara gönül rahatlığıyla telaffuz edeceği bir zaman ne, ne zaman e, konuşabiliriz aslında?
Yani öncelikle o veriden bahsedeyim. Tabii ki doğru bir veri ama bir istatistik bu. Yani Bitcoin çünkü beş bin dolarlardayken de ş-, ş-, tıpkı şu anki gibi hash rate oranında yüzdesel olarak çok ciddi bir yükseliş vardı.
Doğru.
Ya bu madenciler kâr etmiyorsa niye çalışıyor falan gibi bir yere böyle k-, klasik geyikler yapılıyordu şu an demin bizim konuştuğumuz gibi.
<laughs> Evet.
Ve daha sonrasında da fiyatın gittiği yeri gördük.
Evet.
Şu an yine benzer bir dönem var. Bitcoin düştü, madenciler ya zararına mı çalışıyor muhabbetleri yapılıyor. Ve tekrar büyük ihtimalle bir rally geldiğinde bu adamlar da bir şey biliyormuş diyeceğiz. E, yüz bin dolar tabii ki psikolojik olarak Bitcoin'de yıllardır beklenen bir seviye olduğu için ben bir sonraki boğada oranın geçileceğini düşünüyorum zaten, ondan şüphem yok. Ama bir sonraki boğa ne zaman olur? Ben ciddi manada tabii ki önümüzdeki Mart-Nisan itibariyle resesyon risklerini savunmak için Amerika gevşemeye başladığında bir rally göreceğimize inanıyorum. Ama bir, bir all time high rallisi olur mu? Ondan şüpheliyim açıkçası. O beklenen yüz bin dolarlar vesaire için bir sonraki ödül yarılanmasından sonrasına gözümüzü çevirmek lazım. Ama her türlü ben iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine ilk diyebiliriz. Bir yatırımcıyı tatmin edecek mini rally olasılığını şimdilik yüksek görüyorum.
Anladım. Ee, Avrupalı dijital banka N yirmi altı kripto para hizmeti başlattığını duyurdu. Ee, Avusturya'da başlayacakmış e, bu alım satımlara ve toplamda yüz doksan dört token'ı da e, kapsıyor. Aslında e, genişliği açısından, operasyonun genişliği açısından büyük bir operasyon.
Hı hı.
Daha önce biz PayPal'ı, Revolut'u, Nubank gibi fintech bankacılık uygulamalarını daha önce görmüştük bu kripto paraların e, içerisinde. E, fakat Avrupa pazarlarına genişleme açısından e, N yirmi altı e, kritik bir şey gibi gözüküyor. Şimdi burada bir dipnot e, verelim. Bu Nubank'tan bahsettik ama Nubank aynı zamanda bu amansız bir Bitcoin düşmanı olan Warren Buffett'ın da bir milyar dolar civarında bir yatırım yaptığı bir Brezilyalı bir fintech.
Hı hı.
E, yani totalde baktığımızda en azılı kripto para düşmanlarının bile aslında kripto paraların kıyısına gelmeye başladığını görüyoruz. E, bu açıdan mesela N yirmi altının da e, Avrupa'da böyle bir operasyona girişmesi e, kurumsal kabullenme açısından kritik bir gelişme olarak kabul edilebilir mi?
Edilebilir ya. Ben Bitcoin'i <clears throat> pardon, hatta bütün kripto paraları artık göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğunu düşünüyorum. Yani Bitcoin'e düşman olmak, kripto paraya düşman olmak falan bunlar iki bin on yedinin artık konuları. Şu an o kadar büyüdü ki piyasa, o kadar fazla insan var işin içinde, kurumlar var, enstitüler var.
Evet.
Bir sürü yer var, devletler var. Ya artık böyle göz ardı edilemeyecek kadar büyüdükten sonra doğal olarak piyasanın büyük sermayeda-, sermayedarları diyelim. Ya bir yerde bir insanlar para yatırıyor. Gençler arasında çok ciddi bir talep var. Yani şu anın işte bu Z kuşağı büyüdüğünde, büyüdüğünden kastım işte kendine fazlasıyla para yatırım yapabilecek kadar fazla para kazanmaya başladığında ilk tercihlerinin kripto olacağı da çok net bir şekilde gözüküyor. E dünya buraya giderken de ben Bitcoin'e karşıyım vesaire demek şirket yapısı açısından mantıksız. Warren Buffett muhtemelen kişisel olarak mesela aklına yatmıyordur, ben yatırmam diyordur. Ama Warren Buffett bir iş insanı, bir kurumsal olarak her türlü şeye yatırım yaptığından hiç şüphem yok. Zaten şahsiden ziyade bir kurum aklıyla pek çok yükselecek teknolojiye yatırım yap-, yaptıklarına da ben inanıyorum. Dünyada zaten böyle bir trend var. Şimdi ayı piyasasına girdi diye biraz konuşulmuyor. Ama boğa geldiğinde biz yine işte yok şu büyük firma aldı. Demin konuştuğumuz gibi işte yine işte bil-, bilançolara bakacağız, Bitcoin'ler girmiş olacak. Daha fazla bankanın kripto para alım satımını desteklediğini göreceğiz. İşte kanun koyucular bir şekilde bunu regüle edecekler. Bankalara alım satım izni gelecek rahat bir şekilde. Tabii burada kripto para borsaları da biraz daha regüle edilip onlar bankalara yaklaşacak, bankalar borsalara yaklaşacak. Böyle biraz daha biraz acılı bir süreçte de olsa tamamen toplu bir kabul görmeye gideceğimizi düşünüyorum ben önümüzdeki yıllarda artık.
Dün bir e, piyasa içerisinden bir profesyonelle konuşurken, daha doğrusu e, önemli bir borsa temsilcisiyle konuşurken e, şöyle bir şey söyledi. E, bütün dünyada e, kripto para e, hacimlerinde genel itibariyle bir düşüş var.
Hı hı.
Fakat Türkiye, Türkiye özelinde baktığınızda Türk yatırımcıların e, daha aktif olmaya başladığını, ayı piyasasında daha da aktif olmaya başladığını, hatta sıralamada yükselmeye başladığını e, söyledi. Bu önemli bir veri gibi gözüküyor. Yani biz biraz daha Türk halkı olarak, Türk yatırımcısı olarak biraz sanki e, bu krizlere biraz şerbetli olmanın avantajını mı yaşıyoruz bu dönemde?
Evet.
Ne dersiniz?
Evet, Türk halkı genel itibariyle krizden fırsat çıkarma konusunda tecrübelidir. Yani bu mesela en çok şeyde görülüyor. Doğru yerde altını alıp doğru yerde satmak konusunda mesela bizim böyle bir milli şeyimiz vardır. A- Altından para kazanmak konusunda.
Evet. Milli spor gibi diyorsunuz.
Evet, kriptodan para kazanmak da benzer şekilde.
<laughs>
Tabii ki şu anda hacimler çok düşük. Yani gerçekten yüzde doksan gibi bir şey düşük. Hani bir artış daha ben açık konuşayım ciddi olarak gözlemleyemiyorum. İçerideki hem bizim yayınlardaki kişi sayısı hem işte aktiflik olarak komüniteden benim gördüğüm kadarıyla boğa sezonunun çok gerisindeyiz yani. Herhalde bir yüzde doksan gerideyiz şu anda. Ama Türk yatırımcısının şey konusunda daha sabırlı, yani hakikaten bir kripto parayı alıp bunu tutup bir sonraki boğaya kadar ben bunu tutacağım konusunda bayağı yol kat ettiğini görüyorum ben. Bu herhâlde bizim, eee, sizin söylediğiniz gibi enflasyona karşı olan bu bağışıklığımızın sebebiyle.
<chuckles>
Yani bir şeyi aldığın sürece değil, almazsan zarardasın. Bir k enflasyon karşısındaki Türklerin genel şeyidir. Evi bugün alabiliyorsan aldığına, yarın alamıyorsan geçmiş olsun.
Evet.
Veya işte herhangi bir şeyi. Aynı şekilde kripto paralarda da ayı sezonunda doğru yatırım yapmak isteyenler malsız kalmamak adına bence yatırımlara ufaktan başladılar. Biz de buna teşvik ediyoruz açıkçası. Çünkü ben hep söylüyorum yani. Boğa sezonunda bir şey al sat demek kolay. Asıl ayı sezonunda çok ciddi kârlar edeceksen, yatırım gözüyle bakıyorsan bu sezonda alacaksın ki buradan kalkıp şimdi yirmi kat yükseldikten sonra o böyle bir şey varmış diye girenlerin riski çok daha yüksek oluyor. Bu bir gerçek. Şu an bence kripto paralar için en az riskli dönemdeyiz.
Çok doğru.
Ayı sezonunun ortasındayız. Geçtik yani artık. Ha, buradan düşmez anlamına gelmiyor. Düşe-, düşebilir. Düşer zaten büyük ihtimalle, öyle bir kısa vadede daha bir düşüş gelebilir ama boğa sezonu geldiğinde şu an aldığınız yere baktığınızda çok komik kalacak bu rakamlar.
Evet, aslında, e, genel yatırım fe-, felsefesidir. Bir şey alınırken kazanılır zaten öncelikle.
<clears throat> Hı hı.
E, ki, e, en ucuz maliyette, e, pozisyon alabilmiş olasınız. Bu arada siz Token iki bin kırk dokuzdaydınız. E, bize biraz oradaki izlenimlerden bahseder misiniz?
Evet. <clears throat>
Nasıl oradaki hava?
Valla oradaki hava çok çılgın. Yani herkes bir şeyler üretmeye çalışıyor. Proje yapmışlar, token çıkarmışlar, N F T çıkarıyorlar, borsalar yeni kullanıcı bulmak için kampanya yapıyorlar. Yani sanki hiç ayı gelmemişçesine orada çalışan bir şey var.
<chuckles>
Onun dışında kurumsallar vardı o tarafta. Dünyanın büyük market yapıcıları, işte en büyük borsaların temsilcileri vesaire. Herkesin ağzında bir regülasyon söylemi vardı. Herkes regülasyona karşı nasıl lobi yaptığını anlatıyordu. O da, onların derdi o şu anda dünyada açıkçası. Biz zaten bu sezonu bir şekilde kurtaracağız. Önemli olan regülasyon tarafında başımıza iş gelmeden bu çarkı yürütebilelim. O yüzden özellikle A B D tarafından gelenler, herkes hangi senatörle ne konuşmuş, hangi kuruma neyi anlatmış bunlardan bahsediyordu. Genel konuşmaların özeti şeklinde. Ve bütün komünite tek bir şeyde. Yani genelde kriptoda ka-, kavga gürültü bitmez ama konsensus olarak şöyle varılmış şey, biz bu regülatörlere k-, kafasına göre bir şey çıkarmasını izin vermeden gerekli lobiyi bütün gücümüzle yapalım. Bir, herkesin faydasına bir şey çıksın peşindeler.
Enteresan. Ee, iyi de para harcıyorlardır bu. Ee, Amerika'da çünkü hani Türkiye'deki gibi bir lobi faaliyetinden farklı bir lobi faaliyeti var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Baya, bayağı ciddi paralar harcanıyor bunun için. Ee, peki, e, dolar endeksi tarafında yani şimdi bir korelasyon, e, sürekli olarak görüyoruz aslında son dönemde.
Hı hı.
Dolar endeksi tarafında yeni bir risk görüyor musunuz? Şimdi dolardaki global ivmelenme sanki biraz böyle dengelenmiş gibi gözüküyor. Biraz yataya girmiş gibi gözüküyor ama bunu bir düzeltme olarak mı görmek lazım yoksa?
Yani yataya da bir hafta olduğu için yataya gireli çok da açıkçası
Güven vermiyor diyorsunuz.
pek güven vermiyor.
<chuckles>
Ben şu an yüz on üç seviyesinde.
Evet.
Sanki yüz yirmiyi görmeden rahatlamayacakmış gibi bir his var benim içimde. Bu bir iki faiz arttırımıyla beraber.
Evet.
Çünkü enflasyon verileri de pek iyi gelmedi. Bir geri adım da biz görmedik. Büyük ihtimalle bir kademe daha çıkar ki o işte yüz on yediler, yüz yirmiler konuşulabilir. Ondan sonra artık ya ne oluyor, resesyona mı giriyoruz vesaire iki bin yirmi üçün konusu olacak büyük ihtimalle. Ama o zamana kadar ben biraz daha yükseliş bekliyorum. Yani maalesef piyasalarda çok a-, aksi bir durum gelmezse, ani bir şekilde biz bu faiz arttırış yavaşlatıyoruz, ne bileyim gevşemeye başlayacağız biraz vesaire tarzında bir güvercin açıklamalar gelmezse, ki ben geleceğini tahmin etmiyorum kısa zamanda, piyasalar bir sürede ayıp ayıda olacak. Sadece Bitcoin için değil, genel olarak dünyada işte hisse piyasaları vesaire her şey bu şekilde devam edebilir. Bir iki ay daha.
Peki, e, aşağıda ve yukarıda kritik seviyeler olarak nereleri görüyorsunuz? E, nerelere dikkat etmeli yatırımcılar?
Evet, Bitcoin'de tabii şu an on dokuz bin dolar seviyesini kendine böyle bir s-, destek aldı. Normalde bizim yirmi bin dolar seviyemiz önemliydi ama yirmi bin doları kaybedeli çok oldu. Geride alamadık.
Evet.
Şimdilik on dokuz bin dolarda direnmeye çalışan bir Bitcoin var. Aslında Bitcoin çok uzun zamandır, yani altına düştüğünden beri, on dokuz Ağustos'tan beri diyeyim ben, elli günlük ortalamasının üzerine çıkmaya çalışıyor. Daha önce pek çok kez denedi. Bakıyorum burada sekiz kere falan denedi ama hiçbirinde başarılı olamadı. Şu anda da elli günlük ortalamamız on dokuz bin altı yüz dolardan geçiyor. Yani önümüzdeki en sert direnç şimdilik on dokuz bin altı yüz dolar olduğunu ben söyleyebilirim. Tabii ki yirmi bin psikolojik dirençtir, daha önceki zirvedir vesaire ama teknik seviyenin şu anda elli günlük ortalama olduğunu direncimizin söyleyebilirim. Buna şu anda oldukça uzağız, yani altı yüz dolar gibi bir mesafemiz var. O yüzden sanki destek denemeye daha yakın duran bir Bitcoin var ki şu an ilk desteğimiz aşağıda on sekiz bin iki yüz dolar seviyesi. Daha sonrasında da on yedi bin altı yüz dolarlar var. Daha altını ben kısa vadede beklemiyorum. Ama sanki önce bir dip deneyecek, daha sonra tekrar yukarıya kırmayı deneyecek gibi duruyor. Dediğim gibi ben bir süre daha ayının devam edeceğini, fakat arkasından da böyle mini bir boğayla buralarda alanların ödülleneceğini düşünüyorum.
Ha, bu mini boğadan önce bir, e, dip denemesi, e, olasılığı var yani.
Evet, evet. Yani ben bir so-, çünkü Fed'in bu ayda gevşemeyeceğini düşünüyorum. Yani bir sonraki toplantıda da gevşemeyeceğini düşünüyorum. Piyasalar böyle biraz kıpırdansa da bize on sekiz on yedi bin denemelerine inebiliriz. Belki daha aşağı böyle on iki bekleyenler falan var şimdilik benim radarımda değil o seviyeler ama hani on altı binle on yedi binlere gelirse de oradan bir dönüşle beraber artık bir rahatlama piyasa görebilir. Çünkü Bitcoin'de genel olarak bizim dip denememiz her zaman çok sert bir kırmızı mumla olur. Arkasından trend döner. Ama Bitcoin bir aydır yataya bağladı. O derin kırmızı mum gelmedi. Böyle yataya bağlayıp da yükseliş yaptığını Bitcoin'e biz tecrübe olarak çok görmediğimiz için büyük ihtimalle o büyük longu vermeden önce bir tane aşağı kırmızı mumu atar diye düşünüyorum.
Peki yukarı e, mumlara baktığımızda mesela o mini rally'de e, şeyimiz ne olur sizce? Hedefimiz ne olur?
Hemen şöyle bakıyorum.
Yani yirmi yedi binler falan mı?
Ya ilk hedefimiz iki yüz günlük ortalama yirmi beş bin dolar seviyesinden geçiyor. yirmi beş bini kırarsak zaten biraz daha böyle artık Golden Cross'a doğru gidişler, bir önümüzdeki aylarda böyle uzun yayılabilecek bir dönüş ve hedefimiz kırk bin dolar, kırk bir bin dolarlar olabilir. Ama burada biraz daha tabii ki ayı sezonunda olduğumuz için hedefleri küçük tutmakta fayda var.
<laughs> Muhafazakar olmak.
yirmi, önce bir yirmi beşi görelim, geçtiğini görelim iki yüz günlük ortalamayı.
<laughs>
Ondan sonra yukarı gittikçe bakarız.
Çok teşekkür ederiz Altuğ Bey, e, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ee, değerli Dünya Web T V izleyicileri, konuğumuz Altuğ İşler'di. Ee, önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla tekrar görüşmek üzere.